Merhaba arkadaşlar, Çöz Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Bu dersimizde kombinasyon konusunu sizlere tüm kurallarını ayrıntılı bir şekilde aktaracağım. Ardından kurallara ilişkin on iki soruluk bir testimiz var. Bu testin arkasından arkadaşlar yine size e, kombinasyonla ilgili şekil ve problem tarzlarını içeren soru örnekleriyle derslerimiz devam edecektir. Değerli görüş ve önerilerinizi videomuzun altındaki yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın, abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen dersimize geçelim. Daha öncesinde permütasyon konusunu işlemiştik arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız permütasyon ve kombinasyonu karıştırabiliyorlar. O yüzden ben bu ikisinin ayrımını belirten bir örnekle dersime devam edeceğim. Permütasyon konusunda arkadaşlar bildiğiniz üzere sıralama ön planda. Yani buraya bakın, sıralama olarak yazıyorum. Kombinasyonda ise arkadaşlar seçme ön planda. Yani sıralama ile seçme arasında ne gibi fark var, bunu da örnek üzerinden anlatayım. N tane nesneden R tanesinin düz bir sırada sıra, kaç farklı sıralanacağını permütasyonla, kaç farklı seçileceğini kombinasyonla buluyoruz. Şimdi bir A kümesi olsun arkadaşlar. Fazla uzatmadan A, B, C olarak üç tane elemana sahip olsun. Eğer ben bu üç elemanlı A kümesinin iki elemanlı permütasyonlarını istersem eğer P üçün ikilisi demem gerekiyor. P üçün ikilisi demek üç çarpı iki eşittir altı olarak bulunur. Yani üç dahil geriye doğru iki tane çarpmak demektir. altı adet. Şimdi bu altı adet demekle şekil üzerinden ne anlatmak istiyor, bundan bahsedelim. Yani ben A kümesindeki A B C elemanlarıyla ikili sıralamalar yapacağım. Yani mesela A ile B'yi arkadaşlar aldım. Aynı şekilde B ile A'yı da almam lazım. Çünkü her bir yer değişikliği farklı bir sıralama olduğu için mutlaka her ikisi de alınması lazım. Evet, B ile C'yi aldığımızda arkadaşlar aynı şekilde C ile B'yi de almanız gerekiyor. Ve A ile C'yi aldığınızda C ile A'yı da almanız gerekecektir. Bakın altı adet, bunların dışında zaten başka bir sıralama yoktur. İsterseniz bakabilirsiniz. altı adet ne vardır arkadaşlar? Sıralama çeşidimiz vardır. Pekala, kombinasyonda ne yapacağız? Yani kombinasyon dediğimiz arkadaşlar C üçün ikilisi. Bunun hesabından önce öncelikle e, şekil itibariyle, küme itibariyle ne demek istediğini şu şekilde aktarayım ben size. Yine A B C kümesinin elemanları ile ikili seçimler yapacağız. Mesela A ile B'yi seçtiğinizde arkadaşlar ne olması lazım?
B ile A'yı seçmenize gerek yok. Çünkü küme içerisine, yani bir seçimde A'yı B'yi birlikte seçtiysen B'yi A'yı seçtiğinde yine A ile B'nin aynısı olacağı için yani şuradaki B A'yı kullanmıyoruz aslında. Yine B C'yi seçtiğinizde arkadaşlar B ile C'yi seçtiğinizde C ile B'yi seçmenize gerek yok. Çünkü küme içerisindeki yer değişikliği kümenin farklı bir küme olmasını sağlamıyor. O yüzden sadece B C'yi alacaksınız ya da C B'yi alacaksınız. Aynı şekilde A C'yi aldığınızda C A'yı almanıza gerek yok. Çünkü alt kümeleri demektir. Yani bir fonksiyon, yani bir fonksiyon bir kümenin kombinasyonu demek arkadaşlar. Alt küme sayısı olduğu için, yani istenilen sayıdaki alt küme, istenilen sayıdaki elemanlarını içeren alt küme sayısı olduğu için e, küme içerisindeki yer değişikliği arkadaşlar tekrardan yazılmaz. E, yani burada bakın burada altı adetti. Burada üç adet çıktı arkadaşlar. üç adet çıkması her zaman permütasyonun yarısı kadar olacak diye bir şart yok. Buna dikkat etmeniz lazım. Sadece ters çevrilmiş durumlar söz konusu değil kombinasyonda. Evet, e, buradaki yöntemimiz, hesap yöntemimiz arkadaşlar. Kombinasyon C N R, N elemandan R tanesinin seçilimi. N'in R'lisi bu şekilde de gösterilebilir. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Yani zaten şuraya kadar kısmı arkadaşlar permütasyonda yaptığımız kısımdı. Çarpı tekrar r faktöriyel, yani seçilen miktarın faktöriyeli ile çarptığımızda e, artık bu kombinasyon olmuş oluyor. Bu tabii ki hesap yöntemimiz normal hesap yöntemi, bir de pratik yöntemimiz var. Nedir pratik yöntemimiz? Örneğin arkadaşlar sekizin üçlü kombinasyonu demek, yani sekiz elemandan üç tanesi kaç farklı seçilir dediğimizde sekiz dahil geriye doğru üç tane çarpacaksınız. sekiz, yedi, altı dediğimizde bölü diyoruz. Şuradaki sayımız üç, üçten geriye bire kadar çarpıyorsunuz. üç, iki, bir dediğimizde bakın üç, iki, bir, altıyı götürdü. yedi kere sekizden elli altı adet seçilebilir diyeceğiz. Yani pratik yöntem olarak bunu kullanacağız. İlla ki bu formülde her zaman yerine yazmamıza gerek yok arkadaşlar. O halde C üçün ikilisi dediğimizde hesap olarak ne olması lazım? üçün ikilisi. Aynı zamanda şu şekilde üçün ikilisi olarak da gösterebiliyoruz. üçten geriye doğru iki tane üç çarpı iki, ikiden de geriye doğru bire kadar arkadaşlar. Çarptığımızda ikiler gitti. Cevabımız ne olacaktır? Bakın üç adet e, A B C kümesinin elemanlarından iki tanesi seçilebilir diyeceğiz. Evet, bununla ilgili arkadaşlar soru çözerken kullanacağımız pratik yöntemlerimiz var. Bu yöntemleri ezberlemekte fayda vardır. Yani soruyu gördüğümüzde direkt olarak cevaba ulaşmak için bunları kullanmamız lazım. Hadi o zaman geçelim.
Evet, ilk yöntemimiz arkadaşlar n'in sıfırlı, yani atıyorum n tane elemana sahip olan bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı zaten boş kümeyi ifade edeceği için ne olacaktır? bire eşit olacaktır. Yine n'in n'lisi dediğimiz n elemandan n elemanlı küme kaç farklı şekilde oluşturulur dediğimizde kümenin kendisidir. Yani bir çeşit, yani kendisi olduğu için o da bire eşittir. Yani atıyorum yedinin sıfırlısı aynı zamanda bire eşittir. yedinin yedilisi yapsanız da neye eşittir arkadaşlar? bire eşittir. Bu aslında boş kümeyi temsil eder. Bu da kümenin kendisini temsil edecektir. O da zaten bir tanedir. Evet, n'in birlisi n'in n eksi birlisine eşittir. Yani bu da aslında e, aşağıda verilen ifadelerle aynı özelliği taşır. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. beşin birlisi dediğimizde beşten bir çıkardığımızda dört, yani beşin dörtlüsüne eşittir demek istiyoruz. Yani tamamlayıcı kombineler birbirine eşittir. bir ile dört birbirini beşe tamamladığı için her zaman için neye eşittir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyeceğiz. N'in R'lisi n'in R n eksi R'lisine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Yani burada da mesela yedinin dörtlüsü yerine arkadaşlar yedinin yedi eksi dörtten yedinin üçlüsünü kullanabiliriz. Yani yine birbirini yediye tamamlayan iki kombine birbirine eşittir diyeceğiz. Evet, yine bilmemiz gereken bir özellik daha. Bu R küçük eşittir P. Bu çok çok önemli değil. Ee, şuradaki ifadeler nedir onu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer iki kombinasyon birbirine eşit verilirse iki farklı durum vardır. Ya R ile P birbirine eşittir diyeceksiniz. Bakın burada olduğu gibi. Ya da yukarıda olduğu gibi birbirine eşit olması için birbirini üstteki n elemanın sayısına eşitlemesi, yani toplandığında eşit olması gerekir. Yani R ile P'nin toplamının n sayısına eşit olması gerekir diyeceğiz. Gelelim diğer özelliklerimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımıza çıkabilecek özelliklerden birkaçını daha burada verdim. Aslında hep bildiğimiz şeyler ama sorularda geldiğinde bilmekte, direkt hatırlamakta fayda vardır. N'in R'lisi ile n'in R artı birlisinin direkt olarak toplamı. Bakın n'i bir artırıyorum ve ikinci olan büyük olan seçimi alıyorum burada. N artı birin R artı birlisi diyorum. Mesela karşınıza şöyle şeyler gelebilir. yedinin dörtlüsüyle arkadaşlar yedinin beşlisinin toplamı karşınıza geldiğinde yapmanız gereken yediyi üstteki yediyi bir artırıp sekiz demek, buradaki büyük olanı almak, yani sekizin beşlisine eşittir diyebilirsiniz burada. E, bu özelliği de sorularda göreceksiniz. Evet, n'in sıfırlısından n'in birlisi, n'in ikilisi şeklinde n'in n'lisine kadar gittiğimizde tüm alt küme sayıları, yani n elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayılarının toplamı toplam alt küme sayısına eşit olacağı için iki üzeri n sayısına eşittir diyeceğiz. N'in sıfırlısı zaten birdi biliyorsunuz, boş küme. N'in birlisi bir elemanlı, bütün elemanların tek tek oluşturulan kümeydi. İkili oluşturulan kümelerdi. Bu da n'li oluşturulan kümeydi. Yani kümenin kendisiydi. Bunların toplamı iki üzeri n'e eşittir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi dikkat edin, sıfır, bir, iki, üç, dört diye n'e kadar gidiyor. Diğer iki özelliğimizde sadece çiftleri ve sadece tekleri aldık. Bakın burada iki üzeri n'e eşitse sadece sıfır, iki, dört yani sıfır çift, iki çift, dört, altı, sekiz diye böyle gittiğimizde bu ifadenin yarısı kadar bir ifadeyi elde edeceğimiz için, yani çifter çifter sıfırdan başlamak üzere toplanan kombineler arkadaşlar iki üzeri n eksi bire eşittir. Aynı şekilde bir, üç, beş diye giden, yani yine yarısını teşkil ediyor. Bakın bir, üç, beş, yedi diye gittiğinde yine iki üzeri n eksi bire eşittir diyeceğiz. Zaten arkadaşlar bu ikisinin toplamı, yani şöyle baktığımızda topladığımızda şu ikisinin toplamı ne olması lazım? Yine iki tane iki üzeri n eksi bir dediğimizde iki üzeri bir olduğu için iki üzeri n'e eşittir arkadaşlar. Zaten bunun ayrılmış şekli ikiye parçalanmış şeklidir. Yine de bilmeniz lazım sorularda hızlı bir şekilde çözüme ulaşmak için. Evet arkadaşlar, gelelim sorularımıza. Ee, yine on iki soruluk bir testimiz var dedik. Hemen sorularımıza başlayalım. Evet, ilk sorumuzda arkadaşlar on birin dörtlüsü on birin x artı ikisi eşitliğini sağlayan x değeri için altının x'lisi kaçtır diye sormuş. Evet, iki kombine birbirine eşitse ne yapıyorduk arkadaşlar? Ya bu ifadeler eşitti, yani birinci durumda dört eşittir x artı ikiye demekti arkadaşlar. Ya da dördü on bire tamamlayan nedir arkadaşlar ikinci durumda? Ne olması lazım? yedi olması lazım değil mi? Yani şuranın yedi olma durumu vardır değil mi? X artı ikinin yedi olma durumu. Şimdi arkadaşlar buradan x ne gelir birinci durumda? X'imiz burada iki gelir. X'i iki aldığınızda buradan ne gelir? altının ikilisi gelir. altının ikilisi demek altıdan geriye doğru bakın altı çarpı beş, iki çarpı bir dediğinizde üç kere beşten on beş sayısı gelir. Hangisi olabilir diyor. Şıklarda on beş var. Pekala arkadaşlar. E, diğer durumu bakmış olsaydık ikiyi buraya attık. X'imiz beştir. X beş için altının beşlisi olacaktı. altının beşlisi aynı zamanda e, daha kolay hesaplama yöntemi olan altının birlisine eşittir. O da neydi arkadaşlar? Direkt altıya eşitti. E, şıklarda altımız olmadığı için bir önceki, yani şuradan gelen durum bizim için cevap olacaktır. Diğer ikinci sorumuza hemen geçelim arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Evet, burada da hem kombinasyon hem permütasyonla ilgili bir durumumuz var. Hemen hesabını yapalım arkadaşlar. iki çarpı kombinasyon n'in ikilisi demek.
N çarpı n eksi bir demek. Yani n'den geriye doğru iki tane çarptıktan sonra tabi bölümümüz vardı kombinasyonda, unutmayın. ikiden geriye doğru iki çarpı bir diyoruz. Artı P n'in üçlüsü demek n'den geriye doğru bakın n eksi bir çarpı n eksi iki. Yani üç tane geriye doğru elemanın çarpımı demek de eşittir otuz altı. Evet, burada arkadaşlar ikiler birbirini götürdü. Zaten birin bir anlamı yok burada. N çarpı n eksi bir. Burada da n çarpı n eksi birimiz var. Hemen ortak parantezi alırsak bakın şurası şurasıyla ortak olduğu için tabi burada bir tane olduğunu unutmayın. N çarpı n eksi bir ortak parantezini aldığınızda şuradan bir gelecektir. Hepsini aldığımız için artı. Şuradan da n eksi ikimiz gelecektir. Yazdık buraya arkadaşlar. Eşittir otuz altı diyoruz. Pekala burası ne yaptı? N eksi bir yaptı değil mi? N eksi bir. Pekala bu da n eksi bir. O zaman n çarpı n eksi birden iki tane olduğu için karesi otuz altı ise iki tane sayının çarpımı otuz altı. Tabii ki birinin de karesi var. Ben n'e dört demiş olsam dört kere dokuz olabilir mi? Olabilir. Çünkü dörtten bir çıktı üç. üçün karesinden dokuz. Yani n'imiz aslında ne olacakmış arkadaşlar? dört olacakmış ki cevabımız Denizli'dir diyeceğiz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Ee, evet, bu soruda da kafanız karışabilir. Acaba ben bunları hesap yapacak mıyım? Arkadaşlar önce acele etmeden şöyle bir baktığınızda eşittir'i görüyorsunuz. Şuradaki yirminin yedilisinin bu tarafa, yirminin r'lisini bu tarafa attığınızda bakın karşımıza ne geliyor? yirminin yedilisiyle yirminin sekizlisi bu tarafta olmuş oluyor. Eşittir karşı tarafta da yirminin r eksi birlisiyle yirminin nesi oldu arkadaşlar? R'lisi bu tarafta olmuş oldu. Ee, şimdi burada bir önceki sayfamızda, yani daha önceki verdiğimiz kural sayfasında şöyle bir şey vardı. Ardışık iki tane kombinasyonun toplamında ne yapıyorduk? Üstleri bir artırıyorduk. Bakın yirmi, yirmi, yirmi bir olacaktı. Ee, büyüğünü yazacaktık burada. yirmi birin sekizlisi demekmiş. Yani bu aslında komple toplamı ne olacakmış? yirmi birin sekizlisi eşittir. Aynı şekilde bakın R eksi bir ile R aslında ardışıktır. Bunların toplamı ne olacaktır? Yine yirmiler e, bir artacağı için yirmi birin hangisi büyüktür? R'lisi büyüktür değil mi? E, yirmi birin R'lisine eşittir diyeceğiz. O halde arkadaşlar yirmi birin sekizlisi yirmi birin R'lisine eşitse R'miz ya sekizdir ya da bakın değeri kaç olabilir dediği için iki durumu da almanız lazım. R'miz ya sekizdir ya da R'miz sekizi yirmi bire tamamlayan ne olması lazım arkadaşlar? on üç mü olması lazım? Evet, on üç olması lazım. İki tane durumumuz var. Acaba hangi durumu burada yazarsak e, bunun sonucu buradaki verilenlerle ilgili çıkar? Mesela sekizi yazmış olsak sekizden beş çıktı dediğimizde üç. üç üzeri sıfır faktöriyelimiz bir, iki faktöriyelimiz iki yapar. bir, iki daha üç yapar. üçün kübünden yirmi yediyi bulabilirsiniz. on üçü kullanmış olsak on üçten beş çıktı arkadaşlar. sekiz, sekiz üzeri e, böyle bir şey şıklarda zaten yoktur. Yani cevabımız ne olacaktır? sekizi kullandığımızda oluşan cevap Denizli yani yirmi yedi olacaktır diyeceğiz. Evet, bir diğer sorumuza hemen bakalım. Yine gördüğünüz üzere arkadaşlar ne var burada? Ardışık bir kombine toplamı var. onun yedilisi, onun sekizlisi, on birin dokuzlusu. Hemen şu ikisini arkadaşlar ardışık topladığımızda on, on, on bire dönüşür. yedi, sekizden sekizi büyük olanı alacaksınız. on birin sekizlisiyle yan tarafta on birin dokuzlusu verilmiş. E yine arkadaşlar yine ardışık bir durum söz konusu. on birler ne olacaktır? on iki olacaktır. Yine büyüğünü aldığınızda ne olacak burası? dokuz olacak değil mi? on ikinin dokuzlusu neye eşit olacakmış? X'in y'lisine eşit olacakmış. O halde arkadaşlar x artı y toplamı kaçtır? X'imiz direkt on iki, y'miz direkt olarak dokuz olduğunda cevabımız dokuz, on iki daha toplamda yirmi bir cevabını bulmuş olacağız. Evet, hemen bir diğer sorumuza bakalım. Ee, bakın biraz önce yaptığımız soruya benziyor bu da. N'in beşlisi eksi on ikinin sekizlisi, on ikinin dörtlüsü. Şimdi on ikinin sekizlisi on ikinin dörtlüsü aslında birbirine eşit midir? Çünkü dört ile sekiz birbirini on ikiye tamamlar. Ben bu dört yerine sekiz yazabilirim ya da bu sekiz yerine dört yazabilirim, fark etmez. O halde her ikisi de karşı taraftaki de bakın ikisi de eksi işaretli olduğu için birbirini ne yapar? Götürür. O halde n'in beşlisi direkt olarak karşıdaki neye eşit olmuş olur? sekizin r'lisine eşit olmuş olur. Pekala arkadaşlar, çapraz bir ifade var. O zaman n'imiz direkt sekiz, r'miz direkt beş olduğunu görebilirsiniz bu durumda. N artı R kaçtır diyor. Yani sekiz ile beşin toplamı demektir. Tabii ki n burada beş, r'miz sekiz burada arkadaşlar. Pardon, tam tersiymiş, önemli değil. E, sonuçta toplam arkadaşlar değişmez. sekiz beş daha ne yaptı? E, on üç sayısını bulmuş olduk. Evet, hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Evet, yine sekizin n eksi birlisi sekizin n artı birlisine eşitse diyor. E, dedik ki ya bunlar birbirine eşittir ya da toplamları sekiz yapar diyeceğiz. Eşit olma durumu olabilir mi arkadaşlar? Her, iki, her ikisinde de bir, birer tane n var. Götürdüğünde eksi bir artı bir eşit olmayacağı için o halde n eksi bir ile n artı birin toplamı arkadaşlar ne olması lazım? sekizi vermesi lazım bana. Yani ikinci durumu sağlaması lazım. O halde eksi bir ile artı bir götürdü. iki tane n'imiz burada sekiz verdiysek n'imiz burada dörttür diyeceğiz. N'i dört olarak yazdığımızda dört iki daha altı yapar. N'i tekrar dört olarak yazdığımızda altının dörtlüsünü yapmaktansa altının ikilisini yapmak daha kolaydır. O da nedir? altı çarpı beş sonra iki çarpı bir yaptığımızda altı ile iki sadeleşti. üç kere beşten cevabımız on beş değerini bulmuş olacağız. Evet, bakalım bir diğer sorumuzda ne verilmiş bize? Ee, evet, n eksi birin ikilisi n eksi birin üçlüsü eşittir dört olarak verilmiş. Yine ardışık toplamla ilgili bir özelliğimiz arkadaşlar. N eksi birler aynı olduğu için, buralarda ardışık olduğu için n eksi bire bir ekleyeceğim arkadaşlar. N mi olur bir eklediğimizde? Çünkü bir fazlasını alıyorduk. Diğerinde de dört, e, üçün Yani buradaki iki ve üçten büyüğünü alıyorduk değil mi? N'in üçlüsü oldu. N'in üçlüsü arkadaşlar dört ise iki n'in n'lisi kaçtır diye soruyor. Hemen burada n'in üçlüsünü dört dediği için ben burada n'e direkt olarak arkadaşlar hemen böyle hatırlayın bakalım. N'i dört olarak aldığımda hani dördün üçlüsü acaba dört müdür? dördün birlisine eşittir. üç bir daha dört olduğu için. O da dörde eşit olduğu için demek ki n'imiz dörtmüş. O halde burada yerine yazarsak iki n'imiz sekiz, n'imiz dört olacağı için sekizin dörtlüsü olmuş oldu. sekizden geriye doğru dört tane, yani sekiz dahil sekiz, yedi, altı, beş yaptık arkadaşlar. Bölü dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir yaptığımızda üç, iki, bir, altıyı götürdü. dördümüz sekizi götürdü. iki yaptı. iki kere beşten on yaptı. Bir de yedimiz var. yedi kere ondan arkadaşlar yetmiş sayısını bulmuş olduk. Cevabımız Adana. Evet, bakalım bir diğer sorumuzda bize ne demiş? Evet, iki üzeri n ile alakalı, yani e, toplam alt küme sayısı ile ilgili bir sorumuz var burada. dokuzun sıfırlısından bakın burada hangisi var? Çifter çifter giden e, kuralımız var arkadaşlar. Pekala neye eşitti bu direkt olarak? N'imiz burada dokuz olmak üzere iki üzeri n eksi birdi. Yani dokuz eksi bire eşit olması lazım değil mi? Burada e, hani kuralı hatırlarsanız iki üzeri n eksi bire eşit olacaktı böyle durumlarda. Tek olduğunda da aynı iki üzeri n eksi bire eşitti. Peki n neydi? Buradaki verilen e, toplam miktar, yani n dediğimiz dokuz. dokuz eksi birden iki üzeri sekiz yapar. O zaman iki üzeri x iki üzeri sekiz ise x'imiz direkt olarak sekiz olması lazım diyeceğiz. Cevabımız Ceyhan. Evet, bakalım diğer sorumuzda ne demiş? Bakın burada da arkadaşlar bir, iki, üç, dört diye n eksi bire kadar gidiyor. N'in n'lisi hariç. Normalde bakın, hatta burada n'in sıfırlısı da yok değil mi? Bizim kuralımız vardı. N'in sıfırlısı, n'in birlisi diye gittiğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu şekilde nereye kadar? N'in n'lisine kadar gittiğinde toplamda iki üzeri n diyecektik. Fakat bizden e, verilenlerde ne eksik? Bu eksik. N'in n'lisi neye eşitti arkadaşlar? Hatırlarsanız bire eşitti. N'in sıfırlısı da neye eşitti? bire eşitti. bir ve bir, yani ikimiz yok. Ben bunları eklersem eğer, şuraya da n'in n'lisini eklemiş olsam arkadaşlar, e, buraya iki eklemiş olduğum için buraya da iki eklemeniz lazım ki burası iki yüz elli altı olması gerekiyor değil mi? iki yüz elli altı iki üzeri n eşit olması gerektiği için ikinin kaçıncı kuvveti olur arkadaşlar? ikinin sekizinci kuvveti olacağı için iki yüz elli altı. E, n'imiz burada ne olmak zorundadır? N kaçtır diyor. sekiz olmak zorundadır diyeceğiz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bakalım burada ne demiş? Evet arkadaşlar, çok güzel sorulardan bir tanesi daha. Belki yapmakta zorlanabilirsiniz ama birçok bunun yapılış yöntemi var. Şöyle soruya baktığımızda dokuzun beşlisinden dokuzun dokuzlusuna kadar kombinasyon toplamı verilmiş. Tabii ki dokuzun sıfırlısından başlamış olsaydı direkt olarak iki üzeri dokuz, yani toplam alt küme sayısı olarak ifade edecektim.
Bunu isterseniz arkadaşlar çevirerek de yapabilirsiniz. Mesela bunu dokuzun dörtlüsü, üçlüsü, ikilisi, birlisi, sıfırlısı şeklinde de çevirebilirsiniz. Ya da sıfırdan başlatıp iki üzeri dokuzdan e, şuradaki yazdığınız sıfırdan dörde kadar olan kısmı da çıkartabilirsiniz. E, yine sonuca ulaşabilirsiniz. Ben şöyle yapayım. dokuzun beşlisi yerine dokuzun dörtlüsünü hesap edeyim. Altılısı yerine üçlüsünü, ikilisini, birlisini ve sıfırlısını hesap edeyim. dokuzun dörtlüsü demek arkadaşlar dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir yapar. Bunu hesapladığımızda altı ile üç, iki, bir gitsin. sekizde de dört gittiğinde ne yapar arkadaşlar? iki olur. iki kere dokuzdan on sekiz, yedi kere on sekiz yaptığımızda bakın on sekizde yediyi çarptığınızda yedi kere sekiz elli altı, yedi kere bir yedi, beş daha yüz yirmi altı yaptı. Yani şurası yüz yirmi altı sayısını verdi. Toplayalım. dokuzun üçlüsü demek dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir yaptığımızda bakın üç ile bu gitse üç oldu. iki ile bu gittiğinde dört. üç kere dört on iki çarpı yediden seksen dört sayısı geldi. dokuzun ikilisi demek dokuz, sekiz, iki, bir yaptığımızda dört kere dokuzdan otuz altı oldu. dokuzun birlisi dokuzdur zaten. dokuzun sıfırlısı da nedir? Ee, bire eşittir diyeceğiz. dokuz bir daha on, otuz altı daha kırk altı yaptı. kırk altı seksen dört. Bakın yüz yirmi altımız var, seksen dördümüz var. Bir de e, ne oldu arkadaşlar? kırk altımız mı oldu? Evet, kırk altımızda yazdığımızda on, on altı elde var bir arkadaşlar. Verdik on dört, on beş elde var yine bir, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı sayısı zaten iki üzeri sekiz sayısına eşittir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır diyebilirsiniz. Bunu başka yollarla da yapabilirdik fakat fazla vaktinizi almayacağım. Arkadaşlar bu sorumuzda da n'in n eksi ikilisi ile n'in n eksi birlisinin toplamı yirmi sekiz ise n kaçtır diye soruyor. Yine şıklardan çok rahat gidebilirsiniz. Yalnız kural olarak arkadaşlar ardışık olduğu için n'ler bakın ne olacaktır? Bir eklenecektir. Yani n artı birin diyeceğiz. Yani bir ekledikten sonra n eksi iki ile n eksi bir ne olması lazım? Büyüğü yazmamız lazım. N eksi bir daha büyük olduğu için. N artı birin n eksi birlisi yirmi sekiz yapıyorsa arkadaşlar demek ki bu çarpımlarda bunu çarparak açtığımızda yirmi sekizin çarpanlarından biri yedidir. yedinin olması için yani şurasında mutlaka yedi çarpanı olacaktır. Yani beş verince altı olur. altı ya da yedi yazılabilir buraya. Yani aslında şu üç tanesini elediğinizi görebilirsiniz. altı yazarsanız yedinin beşlisi olur, yedinin ikilisi olur. yedi çarpı altı bölü iki çarpı birden yirmi bir gelir. Demek ki arkadaşlar yediyi vermemiz lazım. Neden? Çünkü yediyi yazdığınızda buraya sekizin yedi eksi birden altı, sekizin altılısı karşımıza gelir. O da sekizin ikilisine eşittir. sekizin ikilisi demek zaten sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı bir yapar. sekiz ile iki sadeleşir dört. dört kere yediden yirmi sekiz cevabını bulduğumuz için n'imiz ne olması lazım? yedi olması lazım. İlla ki arkadaşlar E, şey yapmanıza gerek yok. Yani burada yirmi sekizin çarpanını görmenize gerek yok. E, şıklardan ortadan başlarsanız zaten eğer küçük bir sayı elde ederseniz sağa doğru, büyük bir sayı elde ederseniz sola doğru şıklarımızı deneyerek de bu soruyu çözebilirdiniz. Evet, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım son sorumuzda ne demiş? Evet, yine ardışık kombinasyon toplamları ile alakalı bir sorumuz var. iki n artı dördün n artı ikilisi ile yine iki n artı dördün n artı üçlüsü birleşmiş. O halde iki n artı dördü ne yapmamız lazım? iki n artı beşe çevirmemiz lazım. Çünkü bir ekleniyordu. Burada da hangisi büyük arkadaşlar? N artı üç büyük. O zaman n artı üçü kullanacağız. iki n artı beşin n artı üçlüsü diyoruz. Yani cevabımız Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, e, kurallarla ilgili testimiz bitti. Daha sonraki kombinasyon testlerinde, e, şekil soruları ve problem tarzı sorularımızla yine devam edeceğiz bu konuya. E, evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.